Kemal Bey'le konuştum.
Öğrendin mi?
Öğrendim.
Ben çok iyi bir bakım evi buldum.
Seni hiçbir yere bırakmıyorum.
Orhun haklı anne. Hiçbir yere gidemezsiniz.
Sana ev de aramıyoruz işte. Çünkü bundan sonra evin de işin de burası.
Senden güvenilir birini bulabileceğimizi sanmıyorum. Çok çok teşekkür ederim.
Sen hep böyle sakin misin?
Öteki türlüsü pek bana göre değil.
Tartışmayla bir yere varılmaz ki.
Benim yolum, yolculuğum, her şeyim sensin. Bütün yollar sana çıkıyor.
Benim de sana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.